Bismillahirrahmanirrahim. Bize fetih nasip eden Allah'a hamdolsun. Amin. Resulü Muhammed Mustafa Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem salatu selam olsun. Amin. Ey muzaffer ordunun yegane neferleri, ey fetih yolunun kahraman gazileri, Trabzon'u Türk yurdu kıldığımız fethimiz kutlu ve uğurlu ola. Amin. Şehrin en büyük kiliselerinden olan Panagya Kilisesi Fatih Camii olarak tahvil edilmiştir. Fethimizin ilk nişanesidir. Bir nişanesi de şehrin kılıç hakkımız olduğunu gösteren bu kılıçtır. Peki nedir bir kılıç? Evvela bir demir cevheridir. Ataşa atılır. Kor alevlerde yanar, erir. Tıpkı bizim fetih yolunda katlandığımız zahmetler gibi. Örs üstüne konulur. Vuruldukça vurulur. Ta ki dosdoğru ölçüyü bulana dek. Tıpkı bizim emrolunduğumuz doğru yoldan dönmememiz gibi.
Bir yüzü düzdür. Mazlumun boynuna inmez. Masumun canına kastetmez. Din, millet ayırt etmeden hepsini gölgesinde korur. Tıpkı adaletimiz gibi. Bir yüzü keskindir. Zalimin boynundan inmez. Kafirin üstüne doğrulunca geri dönmez. Can düşse de o elden düşmez. Tıpkı bizler gibi. Bir kılıca Müslüman Türk'ün tüm hasletleri nakşedilmiştir. Müslüman Türk tüm ruhuyla bir kılıca remz olunmuştur. Fetih nişanemizin kılıç olma sebeplerinden biri de budur. Ey asakir-i Muhammediye, gayemiz kızıl elmadır. Kızıl elma cümle cihandır. Bu yolda nice zahmetler bizi bekler. Adalet bekleyen mazlumlar bizi bekler. Gazap ataşımızda yanacak olan düşmanlar bizi bekler. Rabbim nice fetihler görmeyi nasip etsin. Tüm şehitlerimiz için El Fatiha.